Hepinize merhaba canlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, güzel bir mercimek çorbası tarifi paylaşmıştım geçen gün. Onun üzerine güzel bir meyhane pilavı istediniz. Ben de hemen çekmek istedim. E, dilerseniz sizleri hiç bekletmeden malzemelerle başlayalım. Malzemelerimiz: bir adet büyük boy küp küp doğradığım patatesim var. Bir adet aynı şekilde küp küp doğradığım soğanım var. Bir adet normal yeşil kapya biberim var ve biz biber turşusu kurmuştuk. Biraz da dedik ondan hani tat versin. Ondan koyacağız. Yarım domatesim var. iki su bardağı yıkadığım bulgurum var. iki kaşık salçam var. Şöyle çok az da tereyağım var. Meyhane pilavı yapmak için malzemelerimiz bu kadar. Tabi bunları çeşitlendiren işte patlıcanları vesaire ekleyenler de var. Biz şu anlık böyle yapacağız. Su ölçümü de şöyle şu su bardağına göre vereceğim size. Sıcak su kullanacağım ben. Bir de birazcık tenceremizde sıvı yağımız var. Hadi başlayalım. Şimdi soğanlarımı ekliyorum kavrulması için. Soğanlarımı güzelce kavuracağım. Soğanlarımı kavurdum. Şimdi sırasıyla biberlerimi ekliyorum. Biberlerimi de aynı şekilde biraz kavuruyorum. Biberlerimiz de kavruldu. Daha sonra bir adet patatesimiz vardı. Onları ekliyorum. Patatesimi de güzelce kavuruyorum. Patatesimiz, e, patatesimizi de kavurduktan sonra domatesimiz vardı yarım. Domatesimi de atıyorum. Onu da böyle bir iki dakika kavuruyorum. Evet, şimdi iki su bardağı yıkadığım bulgurum vardı. <clears throat> Onu koyuyorum. Bu aşamada bulgurumu yine biraz kavuracağım. Aynı sebzeler gibi. Evet, şimdi bulgurumu da kavurdum canımlar. Ne yapıyorum? Salçamı ekliyorum. Güzel bir tat daha vermesi için tereyağımı ekliyorum. Şimdi salçamla beraber kavuruyorum. İyice her yere yediriyorum. Evet canımlar. Şimdi salçamla da kavurdum. Artık en kritik ana geliyoruz. Biraz tuz ekliyorum. Biraz pul biber ekliyorum. Ekleyemedim, bir dakika. Pul biber bol severiz değil mi? Annem arkadan yeter yeter diyor. Şimdi suyunu vereceğim. Suyu siz genelde ölçülü sorduğunuz için ben ölçerek koyayım dedim. Sıcak suyum var çaydanlıkta. Ondan dökeceğim. Bir tık üstünü geçecek kadar su ekliyorum. üç su bardağı kadar bir deneyelim. Genelde göz kararı yaptığımız için.
Bismillah. Birinciyi ekliyorum. İkinciyi ekliyorum. Üçüncüyü ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım değil mi? Ay, bence yeter gibi. Annem diyor ki az daha eklesen ne olur ne olmaz. Evet, evin şefi onayladığına göre son yarım bardağı da ekledik. Üç buçuk. Tamam, annem oradan okey verdi, iyi gibi duruyor diyor. Kapağını kapatıyorum artık bu aşamada. Altını hafif kıstım. on beş yirmi dakika suyunu çekmesini, pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra size sonucu göstereceğim. Hadi on beş dakika sonra o zaman ne diyoruz? Bu lezzetli meyhane pilavını tatmada görüşürüz. Evet, yarım saatin sonunda pilavımızı şu dumana, şu renklerin ah, ne denir buna?
Ahengini.
Ahenkliği mükemmel duruyor bence. Bence biz artık bunu servis aşamasına alalım. Ne dersin? Tadına bakalım. Nım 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 nım. <laughs> Biz bunun tadına bakmaya geçiyoruz. Hadi siz de gelin. Canımlar, biz resmini çektik geldik. Sıra şimdi en sevdiğimiz aşamada neydi?
Tadım aşaması.
Evet. Pilavımızın, Allah'ım, dumanı üzerinde gözüküyor mu? Öf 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 öf. Burada da annemin kendi kurduğu turşusu var. Lahana ve biber. Mükemmel turşu kurar da kendisi. Onun da videosunu bir gün çekelim. Bir şey diyebilir miyim? Bulgur pilavının normalde Allah'ın gücüne gitmesini çok yiyemiyorum. Pirinç pilavını daha çok tercih ediyorum. Ama böyle meyhane pilavı olunca patatesle, biberle falan <clears throat> yanında da turşusu. Ben bunu alıp kaçıyorum. <laughs> Siz de hemen o sırada ne yapın biliyor musunuz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. İyi akşamlar. Bunu mutlaka deneyin diyorum.